Cumhuriyet davası başladı. Halkbank'ta büyük tasfiye. Ankara'dan fişleme krizinde geri adım. Günün haberleri başlıyor. Cumhuriyet Gazetesi'nin yönetici, yazar ve avukatlar hakkındaki dava gözaltılardan 9 ay, iddianamenin hazırlanmasından 3 ay sonra başladı. Duruşmada ilk savunmayı yapan Kadri Gürsel, Cumhuriyet operasyonu tutuklanıp gazetecilik yapamaz hale getirilmem için kullanıldı dedi ve otoriterlik hakkındaki eleştirilerinin tutukluluğuna gerekçe olarak konulmasının görüşlerindeki haklılığı ortaya koyduğunu söyledi. Gürsel'in ardından savunma yapan Cumhuriyet İcra Kurulu Başkanı Akın Atalay da soruşturmanın tam bir hukuk cinayeti olduğunu söyledi. Dava öncesinde adliye önünde yapılan basın açıklamasında gazetecilere özgürlük istendi. Basın özgürlüğü gününde başlayan davaya ilişkin açıklama yapan basın örgütleri de dünya medyasının yakından izlediği yargılamaların ülkenin ana akım medyasında tek tük birkaç gazete dışında hiçbir gazetede yer almamasının utanç verici olduğunu belirtti. Almanya İçişleri Bakanlığı, Türkiye'nin 700'e yakın Alman şirketiyle ilgili yaptığı talebi resmi olarak geri çektiğini açıkladı. Bakanlar Kurulu sonrası açıklama yapan hükümet sözcüsü Bekir Bozdağ da iletişim hatası olduğunu öne sürdü.
Burada büyük bir iletişim hatası olduğunu ifade etmekte fayda görüyoruz.
Bazı Alman şirketlerinin teröre destek verdiği gerekçesiyle listelendiğine ilişkin iddialar, AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından bizzat yalanlanmış, sonra iddianın doğru olduğu ortaya çıkmıştı.
Ve dün arkadaşlarımdan aldığım cevap şudur. Hiçbir Alman şirketiyle ilgili başlatmış olduğumuz bir soruşturma, araştırma yoktur. Hepsi yalandır.
OHAL döneminde polisin doğumhane kapılarındaki nöbeti devam ediyor. Gülen cemaatine hedef alan operasyonlarda yine yeni bir anne adayı Derya Gül, doğum için gittiği hastanede polis baskını ile karşı karşıya kaldı. Adana'da yaşanan olayda Gül'ün kaydı sisteme girer girmez polis ekipleri hastaneye gitti. Genç kadın doğum yaparken polis gözaltı evraklarını doldurdu. Sezaryenle doğum yapan anne ayağa kalkabildiği an polis tarafından gözaltına alınacak ve karnındaki dikişlerle beraber nezarethaneye götürülecek. Gül'ün ailesi insan hakları savunucularından yardım bekliyor. Uşak'ta geçen sene tutuklanan gazeteci yazar Ali Ünal hakkındaki iddianame tamamlandı. Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan ve Uşak 2. Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunulan 228 sayfalık iddianamede Ünal hakkında iki kez ağırlaştırılmış müebbet ve 29,5 yıl hapis cezası istendi. Ünal'a yöneltilen suçlar ise yazı yazması, çeviri yapması ve rüya yorumlaması oldu.
17-25 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarının merkezinde bulunan Halkbank Yönetim Kurulu, 6 Genel Müdür Yardımcısını görevden aldı. Amerika'da tutuklu bulunan Genel Müdür Yardımcısı Hakan Atilla ise Genel Müdürlük emrine alındı. Reza Zarrab'la birlikte yargılanan Hakan Atilla, tüm mal varlığını ortaya koyarak kefalet duruşması talep etmişti.